Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Emanet dizisi senaristlerimiz tarafından harcanmaya başlandı artık. Dizide kimsenin Canan'ın yaptıklarını fark etmemesi, Zuhal'in Yaman'a olan aşkından gözünün kör olması artık izleyicileri iyiden baymış durumda. Dizi konusundan iyiden uzaklaşıp, farklı taraflara gitmeden buna bir çözüm bulunması yeni yılda en büyük temennimiz Emanet izleyicileri olarak. Gelelim Emanet yeni bölümde neler olacak? Canan amacına ulaşabilecek mi? Yaman hastalığını ailesine söyleyecek mi? Yaman için kim donör olacak? Tüm soruların yanıtı analiz videomda. Dizimizde kötüler cirit atmaya devam edecek. Canan cadısı sonunda amacına ulaştı ve Yaman'ın karaciğeri iflas etti. Hastalığını öğrenen Yaman bunu bir süre ailesinden saklayacak. Ama gel gelelim ki durumu ağırlaşacak ve hastaneye kaldırıldığında tüm aile gerçeği öğrenecek. Hemen Yaman için donör arayışı başlayacak. Bu durumda Canan'a gün doğacak, bir tek ailede Canan'ın dokusu Yaman'a uyacak. Yaman bunu öğrendiğinde nakili kabul etmeyecek, bir süre yakın çevresinden donör aranacak. Yaman'ın durumu gitgide kötüleşecek. Son anda imdada Ali yetişecek ve karaciğer nakli sonunda gerçekleşecek. Farkında olmadan Ali abisinin hayatını kurtarmış olacak. Ve Canan cadısı da yaptıklarıyla kalacak. Zuhal onca olandan sonra Canan'ın ipliğini pazara çıkartır diye düşünüyorum. Ali ve Duygu cephesinde işler karıştı. Ali tüm hislerini Duygu'ya anlattı. Duygu'dan istediği cevabı alamayan Ali Duygu'yu kaybetmemek için arkadaş kalmaya devam etmek isteyecek. Peki sizce, Duygu bu arkadaşlığı kabul edecek mi? Fikirlerinizi merak ediyorum. Hafta içi her akşam Kanal 7 ekranlarında buluşmak dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.